Açılışımıza öncelikle hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere diş hekimi Bilgin Erdem'i davet ediyorum.
Değerli meslektaşlarım ve Beyaz Dental'in sevgili ve özellikle bizler için çok değerli çalışanları. Beyaz Dental'in yeni yüzünü yansıtan son teknoloji cihazlarla donatılmış diş protez laboratuvarının açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Uşak'a ilk geldiği yıllardan itibaren sürekli yeni teknolojiler arayışı içerisinde olan Beyaz Dental'in yeni yüzünün açılış töreninde bulunmaktan hem diş hekimi Bilgin Erdem olarak hem de Uşak Diş Hekimleri Odası Başkanı olarak onur duyuyorum. Dijital teknolojilerle donatılan temizliği, saygınlığı ve kaliteli personeliyle hem ilimize hem de çevre birçok illere hizmet veren, Türkiye'nin sayılı laboratuvarları arasına girmeyi başaran Beyaz Dental'e bilginin kaynağı deneyimdir diyerek bundan sonraki çalışma hayatında başarılar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Makas kesmiyor. Teşekkür ederiz. Ee, ben hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle sevgili diş hekimlerimize buradan teşekkür etmek istiyorum. Ve yanı sıra burada emeği sadece Murat'ın değil, e, personelimize de bu vasıtayla çok çok teşekkür etmek istiyorum. Beyaz Dental'in bütün ekip arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. E, bu tabii ki tek başına Murat Bey'in ya da benim başardığımız bir kazanım değildi. Bizim arkamızdan gelmiş geçmiş bütün teknisyen arkadaşlarımıza buradan sevgilerimi iletiyorum, teşekkürlerimi iletiyorum.
Ee, birlikte daha güzel günlere göreceğimizden ben kadar sizlerin de emin olduğunu biliyorum. Ee, bu zafer sadece bizim değil, ekip arkadaşlarımın da zaferi arkadaşlar. Hepinizle gurur duyuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum burada. Sizi çok seviyorum.
İsmim Murat Özcan, e, aslen Denizliliyim. Uşak'a e, on sekiz yıl önce geldim. Bu sektörel e, diş protez anlamında e, Uşak'ta eksikliğini de e, gördüm ve buraya laboratuvar açmayı düşündüm. Ve açtım. Ve her geçen gün kendimize daha güzel hizmetler sunarak, yani bu dijital anlamda, makinalaşma anlamında da e, ve aynı zamanda ekip olarak da güçlenerekten şu anda hemen hemen Ege bölgesinin e, tamamına diş protezi üretiyoruz. E, çalışmalarımız her geçen gün daha kendimizi geliştirerek hizmet sunarak devam ediyor ve hastalar memnuniyet dile getiriyorlar hekimlerine. Biz de bu anlamda üretimler yapıyoruz burada. Ee, Uşak dental diş protez anlamında eksikliği olan bir bölgeydi. Ee, ve hekimler genellikle daha çok başka e, büyük illere iş göndermek zorunda kalıyorlardı ve e, hastalarımız bu konuda da mağduriyetleri yaşanıyordu. Yani paketleme süreci, işte işlerin yapılma süreci ve e, teknik hatalarla ilgili sorunlar vardı. Ve biz buraya laboratuvarı kurarak e, şu anlamda hizmetimize daha hızlı ve daha güvene dayalı e, işler yapıyoruz. Bu da e, bütün halkımız için, yani Uşak için e, inanılmaz güzel sonuçlar veriyor.
Merhabalar, burası Beyaz Dental Uşak. Biz Ege bölgesi geneli Afyon, Denizli, Manisa, İzmir, Kütahya'dan olmak üzere diş protezleri, ölçüler doktorlar bize gönderdiğinde e, buraya geliyorlar, dijital ortamda işlenip hekimlere gönderiyoruz. Ben size öncelikle laboratuvarımızın işlevini anlatmak adına laboratuvarımızı dolaştırmak istiyorum. Doktorlarımız dijital ortamda aldıkları ölçüleri bize mail olarak bilgisayar üzerinden atarlar. Bilgisayar ekranında gördüğünüz gibi ölçü bize sanal ortamda düşer. Biz bunun profesyonel tasarımcılarımız, okul mezunu teknisyenlerimiz dijital ortamda tasarımını yaptıktan sonra bloklarla birlikte makinelere atarız. Bunlar C N C makineleri dediğimiz çok önemli makinalardır. Bir tanesi K beş dediğimiz sulu sistem kazıyıcısı, Redon hibrit de susuz kazıma gerçekleştiriyor.
Burada makinelerden kazındıktan sonra biz bunları blok halinde elde ederiz. Tekrar çeşitli işlemlerden geçip metal bölümüne, porselen bölümüne gidebilir. Ee, burası laboratuvarımızın bizim porselen, zirkon üst yapıyı işlediğimiz porselen bölümü dediğimiz alan. Böyle dolaştırayım ben size. Son sistem cihazlarla hekimlerin gönderdiği ölçüler altyapıdan çıkar, buraya gelirler. Altyapı sonrasında biz bunu tamamen el işçiliğiyle hastanın ve hekimin istekleri doğrultusunu baz alırız. Ee, estetik görünümü burada oluştururuz. Gördüğünüz üzere örnek dişlerimiz de var burada, örnek modeller. Mesela bu bir zirkon diş. Burada tamamen işlenmiş, tasarımı elde edilmiş, üst yapıya gelmiş ve gayet uyumlu bir şekilde hastanın ağzına işlenmiş ve bitmiş bir zirkon dişimiz var. Yeni gelmiş olan bir porselen fırını. Bu fırında hem zirkon hem de porselenlerimiz yaklaşık bin derecelere yakın bir pişim gerçekleşir. Seramik mantığında düşünürsek ham madde, yani ham porseleni fırınlara koyup pişiririz ee, ve elde ettiğimiz çeşitli aşamalardan geçip diş bloklarına tesviyeler, glazür dediğimiz parlatmalar e, hastanın isteği doğrultusunda burada gerçekleşiyor.